Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık yoğurtlu poğaça hazırlıyorum. Yoğurma kabım içerisine bir yemek kaşığı kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker, ardından bir su bardağı ılık suyu ekleyerek maya ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Üzerine bir tane yumurtanın akı, sarısını üzeri için ayırdım. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, ardından iyi bir şekilde karıştırmaya tekrar devam ediyorum. Üzerine iki yemek kaşığı tereyağını ekleyerek ilave ediyorum. Tereyağı yerine isterseniz margarin kullanabilirsiniz veya hiç yağ kullanmayabilirsiniz de. Unu yavaş yavaş ilave ettikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz. Hamuru toparladım. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Yarım saat kadar dinlendirdim. Daha sonra istediğiniz büyüklükte bezlere ayırın, kenarda bekletin. İster yuvarlak, isterseniz de oval şeklinde poğaçalarınızı hazırlayabilirsiniz. Hamurun havasını alın ve yumurtadan biraz büyük olacak şekilde parçalara ayırın. Daha sonra parmak uçlarınızı genişletin. Ara kısmına ben peynir kullandım. Sevdiğiniz diğer malzemeleri ekleyebilirsiniz veya sade de hazırlayabilirsiniz. Parmak uçlarımla bu şekilde genişletiyorum ve iç harcını ekledikten sonra iki kenarını birleştiriyorum. Kenarlarını hafif sivri yapıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştirerek üzerini kapatıyorum ve beş dakika tepsi mayasında dinlendiriyorum. Yumuşacık, çok lezzetli, harika bir poğaça oluyor. Mutlaka deneyin ve yorum ve görüşlerinizi benimle paylaşın. Şeklim çok basit arkadaşlar. İstediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. İsterseniz bu poğaçayı yuvarlakta tercih edebilirsiniz. İçerisinde bulunan yoğurt daha yumuşak ve asla bayatlamayan bir poğaça yapıyor arkadaşlar. Bu poğaça günlerce bayatlamıyor. Tepsime dizdim ve beş dakika kadar da tepsi mayasında dinlendiriyorum. Dinlenen poğaçanın üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını sürerek çatalın tersiyle şekil veriyorum. İsterseniz susamda veya çörek otu da serpiştirebilirsiniz. iki yüz derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar ortalama yirmi beş otuz dakika kadar pişiriyorum. Fırından çıktıktan sonra üzerine tekrar mutfak örtüsü örterek beş dakika dinlendiriyorum. Yumuşacık, çok lezzetli, harika bir poğaça oldu. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Dokusu bu şekilde. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.